Metro geliyor yazısının olduğu bölge zaten bu iş için düşünülmüş olan bölgedir. Ve hakikaten bundan yirmi yıl kadar öncesine dayalı bir çalışmadır bu. Ve bu konuda hizmeti geçen, emeği geçen tüm yöneticilere huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Ve inşallah buranın temelini atmak bize nasip olur. Hakkına inanıyorum.
Tamam. Tabii ki parmağınızla bize bakın.
Tamam.
Siyasi bir tartışmanın da tam göbeğine oturmuş oldu. Aslında kırk senedir siyasi hesaplaşma nedeniyle, ideoloji nedeniyle yapılmıyordu burası ama kimse adını koymamıştı. bin dokuz yüz doksan dörtte Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oluyor. Rahmetli Kadir Topbaş da Beyoğlu Belediye Başkanı. Kadir Topbaş mahkemeye başvuru yapıyor. Buranın imarda tekrar eskisi gibi cami olarak işletmek için. Ve mahkemeden kararı çıkarttırıyor Kadir Topbaş. Beyoğlu Belediyesi'nin imarında bu arazi cami olarak işleniyor. Ardından bu imar planları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan'ın önüne geliyor. O da burayı cami arazisi olarak imara kaydediyor. Ve işte asıl tartışma o dönemde başlıyor. yirmi sekiz Şubat öncesinde Refah Partisi'nin kapatılma davasında dahi bunlar Taksim'e cami yapmak istiyorlar diye bir karar koyuluyor. Yani dostlar, burası birilerinin yaptırmamak için mücadele ettiği bir yer haline geliyor. iki bin ikide AK Parti iktidar oluyor ve sonrasında Recep Tayyip Erdoğan başbakan oluyor. Tekrar Taksim Camii gündeme geliyor. Hazırlıklar yapılıyor. İmara işleniyor. Bu sefer Cihangir'i Güzelleştirme Derneği diye bir dernek, bir de Galata Derneği diye bir dernek mahkemeye başvuru yapıyor ve buranın imar planını iptal ettiriyor. Beyoğlu Belediyesi iki bin on beşte tekrar burayı cami için tahsis edebilme adına bir üst mahkemeye başvuruyor ve mahkemeyi kazanıyor. Artık bu işin önünü durdurabilecek kimse yok. Ve iki bin on yedinin Şubat ayında burada temeller atılıyor, çalışma başlıyor. dört yıllık bir çalışmanın sonunda da işte bu muhteşem mabet çıkıyor ortaya.